Boşanmalarda en çok konuşulan hususlardan bir tanesi. Kimileri bunun kesinlikle gerekli olduğunu söylerken kısa süreli evliliklerde de bunun sonsuza dek, ölüme dek ödenmesinin mantıklı olmadığı dile getiriliyor. Ne o? Yoksulluk nafakası. Boşanma sonrası ekonomik durumu geçinmesine yetmeyen kadın ya da erkek için hayati önem taşıyor. Özellikle o evliliği süresince herhangi bir işle iştigal olmayan, meşgul olmayan, okumayan, etmeyen çokça kadın da var. Onlar için hayati önem taşıyor. Çok yüksek rakamlar değil, hatta bence az önce onu da tartışıyorduk, komik rakamlar. Ve yine de bir katkı sağlıyor. Özellikle hiçbir kaynağı olmayan kadınlar için. Önemli bir gelir. Kadın Dayanışma Vakfı bir rakam paylaşmış. Yaptığı araştırmayla ortalama nafaka miktarının ilginç bin yüz yetmiş dokuz lira olduğunu saptamış.
on altı ilde görülen yüz elli beş davanın dosyası incelendi. Yoksulluk, iştirak, yardım nafakası ile ilgili güncel veriler toplandı. Kadın Dayanışma Vakfı, yoksulluk nafakasının yetersizliğini gözler önüne serdi. iki bin on dokuz yılından beri yoksulluk araştırmasını yayınlayan Kadın Dayanışma Vakfı bu yılki raporunu açıkladı. Vakıf, raporun hazırlık aşamasında yüz on sekizi boşanma ve nafaka, otuz yedisi ise sadece nafaka olan yüz elli beş dava dosyasını inceledi. Dosyalarda işsiz kadınların oranının yüzde kırk sekiz, işsiz erkeklerin oranının ise sadece yüzde dokuz olduğu görüldü. Davaya taraf kadınların yüzde kırk yedisinin herhangi bir geliri olmadığı saptandı. Erkeklerin yüzde sekseni asgari ücret ve üzerinde çalışırken bu oran kadınlarda yüzde kırk altıda kaldı. Dosyaların yüzde otuz altısına sadece beş yüz lira yoksulluk nafakası bağlandı. yüzde altmış dokuzunun ise en fazla aylık bin lira olduğu görüldü. Ve sadece yüzde altılık kesime iki bin beş yüz lira üzerinde nafaka verildiği tespit edildi. Öte yandan mahkeme tarafından hükmedilen nafakaların yüzde kırk dördünün ise yükümlülerce ödenmediği ortaya çıktı. Raporda ödenmeyen nafakaların yüzde otuz sekizi için icra yoluna gidildiği de kaydedildi. Bunların da yüzde yetmişinde tamamen, yüzde onunda ise kısmen tahsilat yapıldığı belirtildi. Raporda ortalama yoksulluk nafakası bin yüz yetmiş dokuz lira, eş için tedbir nafakası bin beş yüz lira ve çocuk için iştirak nafakası da bin dört yüz yirmi iki lira olarak kaydedildi.